Aa, Dağhan'a bir koli gelmiş. Bakalım bakalım ne varmış içinde bunun. Değil mi annem? Dağhan, sence ne çıkacak bunun içinden annem?
Ne?
Bakalım bir. Aa, tıkı tıkı diyor. Açalım hadi. Şöyle şuradan açalım. Şurayı açalım anne. Aferin. Aç bakalım ne çıktı içinden.
No.
Aa, Lego çıkmış. Bak anneciğim ne çıktı sana?
Buraya.
Aa. Hadi açalım onu da. Aa, bak böyle düt düt de yapabiliyoruz herhalde. Tekerleri de var.
Buraya.
Gördün mü?
Buraya.
Sen düt düt yapmayı çok seviyorsun değil mi anneciğim? Babası Dağhan'a ne getirmiş? Bakalım anneciğim. Aa, aa, bir sürü daha. Bakar mısın? Tekerleri de var. Bak bununla düt düt de yapabiliriz bak. Bak anne. Bu tekerleri buraya takıyoruz. Bundan düt düt oluyor. Gördün mü? Hadi tak onları. Tak düt düt yapalım hadi annem. Tak annem tekerlerini. Şu tekeri de takalım. Hmm, bir daha hani bir daha lazım. Bir tane daha teker lazım bize. Bak, hah, bunda varmış. Al bakalım. Tak. Hadi tak annem. Takamadın mı? Getir ben takayım onu da. Ah, taktım. Aa, düt düt. Gördün mü anneciğim? Hmm, güzelmiş değil mi oğlum? Sana düt düt yapacağız bundan sonra. Bizim legolarımız vardı ama tekerlerimiz yoktu. Düt düt yapamıyorduk onlarla değil mi annem? O yüzden babası düt düt olan legolardan aldı Dağhan'a. Değil mi oğlum? Evet. Bak burada da bir tane abi var oynuyor. Bak o da düt düt yapmış. Gördün mü? Hı? Bak bunun gibi. Bu da böyle gidebiliyor çünkü tekerleri var onun da. Bak bir tekeri kalmış, onu da tak hadi annem. Tak tekerini.
Tak tak.
Anne.
Annem takabilirsin bence sen onu.
Anne.
Annem dur yardım edeyim.
Ne de?
Biz bunları böyle arka arkaya taktık. Takılıyormuş burası, böyle çıkıyormuş. Geri buraya takılıyormuş bu. Böyle sürülüyormuş.
A.
Tak hadi bir de anne.
Ne de?
Tren gibi oluyormuş bu böyle çuf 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 çuf, değil mi annem?
De.
Çuf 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 gidebiliyor bu tren gibi.
Anne.
Annem tak bebeğim. Heh. Şimdi sür buradan tut. Aa, çuf çuf gidiyor.
A duruyor.
Evet annem. Bak bunları da tak üstüne çuf çufları. Onlar da vagonları olsun. Ay yıkıldı. Hadi peş peşe takalım bunları böyle düt dütleri. Peş peşe takalım. Çuf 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 çek bakalım hadi. Çuf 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 çek hadi. Hadi sür. Aa, çok güzel oldu değil mi annem? Bak bakın böyle gidiyor işte. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
A.
Aa, kocaman çuf çuf oldu bu böyle.
Duruyor.
Nasıl bir araba oldu bu? Aa, gördün mü annem? Çok değişik bir tren oldu bu.
Ne?
Yük treni herhalde.
De.
Değil mi oğlum?
Do. Do. Do.
Durdum hadi.
Do. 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 Do.
Tamam.
Do. Do.
Ay çok güzel oldu.
Do.
Çok güzel oldu.
A duruyor.
Evet anneciğim.
Du.
Hadi güle güle yapalım.
Du. Du. Du.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Öpücük atalım bir de. Bay bay. Buraya bak buraya. Güle güle. Güle güle arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.